Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Akrep burçlarını Mayıs iki bin yirmi üçte Mayıs ayında neler bekliyor aşk ve kariyer hayatlarında buna bakacağız. Bunları göreceğiz. Ee, yine her zaman olduğu gibi kanala abone olan arkadaşlar için bütün güzel niyetlerim ve dileklerim. Onlar için burada çıkan bütün olumlu güzel şeylerin en kısa sürede çıkmasını diliyorum. Şöyle çok az daha karıştırmak istiyorum kartlarımı. Evet, başlayalım bakalım. Şeytan kartı, Aziz kartı, Tılsım dörtlüsü, Kılıç sekizlisi. Aa, akrep burçları siz neler yaşıyorsunuz böyle? <laughs> Biraz böyle değişik bir gündeminiz olabilir sizin bu aralar arkadaşlar. Nisan ayından beri süre gelen, Mart sonu Nisan başı gibi yaşadığınız bir takım değişik olaylar var diyebilirim. Ee, şimdi sizin aile hayatınızla ilgili bazı sıkıntılarınız var bu aralar akrep burçları. Ee, ne demek bu? Şimdi sizin, e, sizden yaşça büyük bir akrabanız olabilir. İşte bu insan sizin abiniz olabileceği gibi babanız olabilir. Bir erkek figürü bu. Bu insanın parayla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Bu para sıkıntısı nedeniyle de ailenizdeki diğer insanlar, ailenin diğer fertleri bu sıkıntıdan çok etkilenmiş olabilirler. Ee, şu anda ciddi bir kemer sıkma döneminde olabilirsiniz. Hani ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Ciddi bir sıkıntı durumu söz konusu. Böyle bir şeyden bahsetti kartlar. Ve kendinizi köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Hani bir şey olsun, biri bir şey yapsın, bir güç olsun da hani biz kurtulalım bu sıkıntıdan diyor olabilirsiniz. Hepiniz gerçekten çok ben üzgün ve e, sıkıntılı gördüm. Peki ne olacak bu durum? Çözülecek mi? Hani buranın bir çıkış yolu var mı bu problemin? Ona bakalım. Değnek ikilisi, Kılıç Prensi, Adalet kartı, Kılıç Şövalyesi. E, bu durum çözülecek arkadaşlar. Hem de böyle ikili bir vadede, hani iki ay içinde, maksimum iki ay içinde, yani Temmuz, Ağustos ayına doğru çözülmüş olur tamamen. Sonbahar aylarında da bu konuyla ilgili sıkıntılarınızı aşmış olursunuz. Ama Mayıs ayında gündeminiz yine bu konu olacak. Hani nasıl oldu, nasıl başımıza bunlar geldi, nasıl çözebiliriz şeklinde biraz sıkıntılı olacaksınız diyebilirim. E, sonrasında bu durum çözülüyor, hallediliyor. E, herkesin hakkı herkese veriliyor. Hani siz bir borç falan verdiyseniz bu durumlar çözülüyor diyebilirim. Peki şurayı toplayalım. Kaldıralım burayı. Sevgili akrep burçları aşk ve kariyer hayatları için devam edelim bakalım. Tılsım altısı, kılıç dörtlüsü, araba kartı, Değnek beşlisi. Arkadaşlar sizin Mayıs ayında gündeminiz çok ciddi bir şekilde mesafelerle ilgili olacak. Mesafeler canınızı sıkacak birazcık, biraz karmaşa yaratacak. Ee, uzak mesafede bulunduğunuz şehirden uzakta olan bir yere iş başvurusu yapmış olabilirsiniz. Buradan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ee, buradan gelecek habere göre bir şeyleri yapacak, şekillendirecek olabilirsiniz. Beklediğiniz haber biraz beklentinizden daha geç bir zaman diliminde sürede gelecek diyor kartlar ama geldiğinde de sizin için çok güzel olacak diyebilirim. Geldiğinde de gerçekten hani beklediğime değmiş, iyi ki beklemişim dediğiniz bir haber olabilir bu haber. Ee, biraz siz şuradaki gibi sıkıntılı bir bekleme dönemindesiniz, sürecindesiniz. Fakat bu haber size en hayırlı şekilde ulaşıyor. Ve siz bu haberin ardından çok mutlu oluyorsunuz. E, hatta aileniz ilk başta karşı çıkabilir bu habere ama sonrası çok güzel oluyor. Bunun yanı sıra bu bir aşk ilişkisi ise e, sizden uzakta yaşayan, uzak mesafe ilişkisi yürüttüğünüz birisi varsa bu insanla ilgili uzun zamandır beklediğiniz bir haber olabilir. Bu haber geliyor diyor kartlar. E, sonrası yine tabii ki birazcık karışık ama çözülüyor diyebilirim. Peki devam edelim sevgili akrepler için. Kılıç altılısı, kupa onlusu, <coughs> özür dilerim. Değnek onlusu, kupası. Şimdi arkadaşlar bu şu konunun devamı büyük bir ihtimalle sizin uzakta yaşayan, sizden uzakta yaşayan birisi var, bir partneriniz var. Ee, bu insanla şu, şu aralar tartışıyorsunuz. Mayıs ayında bu tartışmalar hararetlenecek, şiddetlenecek diyebilirim. Ee, bu tartışma neden biz ayrıyız, neden bizim aramızda bir şehir mesafesi var ya da ülke mesafesi var? Biz bu engelleri niye aşamıyoruz? Niye ikimizden birisi ciddi bir sorumluluk almıyor deniliyor olabilir. Hani tartışma konusu bu olarak gördüm ben. Siz sorumluluk alıyor olabilirsiniz ama karşı taraf almıyor olabilir. Bu durum sizin canınızı sıkıyor olabilir. Kartlar diyor ki bu konu, bu engeller her neyse kalkıyor. Bu uzak mesafe ilişkisi çok yakın bir zamanda Mayıs ayının sonlarına doğru netleşiyor ve Haziran ayı gibi bu engeller kaldırılıyor. Ee, buradan evliliğe kadar bile gidebilecek bir ilişkiye dönüyor diyor. Hani sizden uzakta yaşayan bir e, partneriniz varsa belki bu kişiyle bu sorunları atlatıyorsunuz diyebilirim. Peki devam edelim. Evet, abone olmadıysak hala da şuradan aşağıdan abone olursak çok sevinirim arkadaşlar. Değnek dokuzlusu, asılan adam kartı, değnek ası, Ölüm kartı. Hmm. Arkadaşlar sizin beklediğiniz, kafanıza takılan bir şey varmış. Ee, bir konu size gösterildiğinden, hani yani olandan farklı aksettirilmiş bir konu size, tamam mı? Size şimdi bir şey söylenmiş bir konuyla ilgili. Siz anlamışsınız onun ilk etapta öyle olmadığını. Hani demişsiniz ki yok, bu konu böyle değil, ben biliyorum. Yani gözünüzle görmeseniz, bilmeseniz bile içinize doğmuş. Demişsiniz hani benim içime böyle bir şey doğdu. Ben hani o konunun öyle olmadığını biliyorum demişsiniz. Sabırla beklemişsiniz. Gerçekten de içinize doğanlar doğru çıkmış arkadaşlar. E, sabrın sonu selamet her <laughs> zaman olduğu gibi. Siz e, bir konuyla ilgili bu konunun e, gerçeklerinin gün yüzüne çıkmasını görüyorsunuz. E, bu konu her neyse gün yüzüne çıkıyor diyor kartlar ve yeni bir döneme giriyor. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz bu konuyla ilgili. Yani o gün geldiğinde insanlara hani ben biliyordum da diyebilirsiniz. Bakın ben doğruyu söyledim de diyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Tercih size kalmış ama sizin dediğiniz çıkıyor. Peki bu yeni dönem nasıl bir dönem olacak? Nasıl bir konu bu, ona bakalım. Yıldız kartı, kılıç yedilisi, kupa altılısı, Azize kartı. Ee, yeni bir başlangıç yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu konuyla ilgili birinin, yalancı birinin, kurnaz birinin gerçek yüzünü ortaya çıkarıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki hani e, bu insan böyleydi zaten, ben biliyordum ama siz bir türlü fark etmemiştiniz diyorsunuz. Köşenize çekiliyorsunuz, bekliyorsunuz. Burada çok ciddi bir şekilde e, bu bir aşk ilişkisi ise e, karşı tarafın annesi sizi istemiyor olabilir. Karşı tarafta bir kadın enerjisi var, tamam mı? Size sıkıntı çıkarıp duruyor, duruyor sürekli. Şimdi bu uzun bir ilişki olabilir. Ee, bu uzun ilişkide sürekli siz partnerinizin hayatındaki, ailesindeki bir kadın nedeniyle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu sıkıntı nasıl geçecek diye düşünüyorsunuz. Ee, biliyorsunuz da olayların aslında öyle olmadığını, size gösterildiği gibi olmadığını. O dedim ya, şurada anlattım az önce, siz hissetmişsiniz biraz olayları diye. Ee, kartlar diyor ki burada kimin haklı olduğu, kimin haksız olduğu gün yüzüne çıkıyor. Bu konuda içiniz rahat olsun diyor. Ama şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Burada temiz kalpli olan kazanıyor arkadaşlar. Burada temiz kalpli olan sizseniz siz kazanıyorsunuz. Yok karşı tarafsa karşı taraf kazanıyor. Burada böyle bir şeyden bahsetti kartlar. Peki devam edelim.
Kule kartı, Kupa dörtlüsü, İmparatoriçe kartı, Kupa prensi. Hmm, arkadaşlar, e, hem Koç, Aslan, Yay hem de sizin grubunuzdan Yengeç, Akrep, Balık, Su grubu burcundan bir insanla sıfırdan bir başlangıç yapıyor olabilirsiniz. Sıfırdan bir yola giriyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir şeyler sıfırdan e, rayına giriyor olabilir diyor kartlar. E, ama bir şeyler değişiyor. Siz birine e, yol veriyorsunuz, gönderiyorsunuz hayatınızdan. Diyorsunuz ki artık benim seninle işim yok. E, ya bu insanın bir yalanını yakalıyorsunuz ya da artık istemiyorsunuz. Yani bir şekilde sevginiz bitmiş, duygularınız kalmamış, istemiyorsunuz. Ee, yeni biriyle başlangıç yapıyorsunuz diyor kartlar. Bu başlangıç çok içinize siniyor diyebilirim. Peki uzun süreli mi olur bu başlangıç? Ona bakalım. Değnek altılısı, değnek prensi, değnek sekizlisi, kılıç ikilisi. Gerçekten e,